Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Anne, sihirli bir kumanda varmış ve İzmir'de kaybolmuş. Herkes okulda bunu
Gerçekten mi?
Anne bizim okulda da onları konuşuyorlar.
Sizin okulda mı? Aynı okuldasınız zaten. Sınıfta mı demek istedin?
Sınıfta evet.
Kızlar ya sihirli diye bir şey yoktur. Hele kumanda mı olacak yani sihirli?
Anne olabilir.
Olmaz olmaz. Bence sizi, sizi biri kandırmış, ben size söyleyeyim.
Bence kandırmamış. Gerçekçi geldi bana.
Neler oluyormuş?
Böyle istediğim şey yapabiliyormuşsun.
Ya Elif ya. Ö-
Mesela böyle bastık, buradan Çanakkale'ye gidebiliyor musun?
Aa ne güzelmiş ya. Keşke öyle bir şey olsa.
Evet.
Basardık buradan her yere giderdik.
Aa, kapı çalıyor.
Kapı çaldı.
Kapı mı çalıyor? Kim ki? Birini mi bekliyorduk?
Kim o?
Kim geldi acaba?
Aa, aa bir kumanda.
Aa kimse yok. Nasıl? Bir dakika.
Nasıl geldi bu buraya?
O ne? Bir şey söyleyeceğim.
Kumanda.
Bu kim koydu bunu?
Çok soğuk, gelin. Az önce konuştuğumuz kumanda olabilir.
Hayır canım dur ya. Biri bize şaka yapıyor.
Ya gelin
Siz mi bana şaka yapıyorsunuz? Kimse de yok.
Kimse var mı? Ay çok soğuk oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Evde konuşalım.
Bir şey söyleyeceğim. Siz mi bana şaka yapıyorsunuz?
Hayır anne.
Sihirli kumanda falan dedin. Şimdi de kapı çaldı.
Ay.
Kumanda geldi. Siz bana şaka yapıyorsunuz.
Hayır, kapıyı biz mi çalmış olabiliriz? Biz böyleydik.
Doğru. Doğru. Biriyle anlaştınız o zaman.
Yok anne.
Ay nasıl bir kumanda?
Anne ikra ta oradan buraya gelecek olan.
Şey televizyon kumandasına benziyor. Sihirli kumanda falan değildir bu ya.
Anne sihirli.
Nasıl sihirli ya?
Gelin. Acaba bu kumanda nasıl çalışıyor ya?
Ya Elif bu sihirli falan değil bence. Sen bence abartıyorsun. Biri bize şaka yapıyor gene.
Ben abartmıyorum.
E tamam o zaman. Tamam buldum. Şu Mickey Mouse var burada.
Evet.
Mickey Mouse'a bir bas bakalım ne olacak. Hii! Aa!
Ben sana demiştim.
Alya gitti Elif.
Yani
Sihirli
Gerçekten mi?
sihirli kumanda.
kumandamız oldu.
Aa, gerçekten sihirliymiş ya.
Evet.
Ay inan, aa ışığı yanıyor kumandanın. Ya bunu bir teknoloji falan bir şey mi yaptı acaba?
Bence büyük bir şehir yap.
Ya bu yabancı ülkeden falan mı geldi? Özel bir kumanda.
Bence Çin. Çin.
Evet evet tamam anladım. Bu özel bir kumanda.
Bence bu gizli ellerle üretilen bir çeşit numara.
Evet bence özel bir kumanda bu. Gerçekten özel bir kumanda. E şimdi ne yapacağız?
Alo, seni bir yere göndereyim. Hayır, bir de gidersem kaybolurum yani.
Bir de geri meri gelemez. İyi misin Elif? Hayır sakın öyle bir şey yapma.
Ama ben nereye geldim ya? Elif beni nereye gönderdi? Burası okul. Sihirli kumanda o kadar yanlışlıkla çalışıyor ki beni okuluma gönderdi. Ya ne yapacağım ben şimdi? Annem nerede yok? Kaybolacağım ya. Evde geceydi. Burası gündüz ya. İleriye gönderiyor bu kumanda. Ne yapmalıyım ya? Elif beni geri al diyeceğim de. Elif beni geri al. Aklıma bir fikir geldi. Acaba sihirli annem de böyle yapıp Elif, Elif desem beni duyar mı? Bence duyar duyar. Elif, Elif.
Oh!
Elif sen ne yapıyorsun? Ya Elif ne yaptın? Evin içinde bir yere gitti kesin. Gel hemen evin içinde alalım.
Üsküdar'a gö- gönderdim.
Üsküdar'a mı? Ne Üsküdar'a ya? Elif evi arayalım evi. Hayır Elif burada olamaz. Işıklar yanmıyor.
Kurtuldum Alya'dan.
Gel buraya. Ay of kurtuldum Alya'dan diyor bir de. Ay burada da yok. Hayır inanmıyorum. Elif gerçekten hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Ya Elif gülme.
Halay çekici.
Elif o düğmelere bak, orada geri tuşu falan bir şey var mı? Geri tuşu.
Anne bir de seni de gönderiyormuş.
Beni de gönderirsen kalırsın evde tek başına. Bir şey söyleyeceğim, orada geri tuşu olmalı. Geri tuşu.
Şu var.
Şu bak bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Şu şu geri tuşu olmalı. Şu normalde televizyonlarda olan e, geri tuşu var ya, kanallı.
Basalım mı?
Bir dakika.
Aynı yere bir daha basalım.
Bir dakika. Geri hani televizyonlarda olan var ya, geriye basınca kanal geriye geliyor.
Olur.
Öyle bir şey yapalım. Ya gelmezse?
Bilmiyorum, deneyelim.
Bir tuşa bas bakalım gelecek mi?
Üç, iki, bir.
E gelmedi. Ya Elif ya. Ya bilmediğin bir şeyi kullanıyorsun ya. Bu özel bir kumandaysa.
Adana'ya Adana dürüm yemesine gönderdim.
Ya Elif dur şimdi, şakayı kes.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim sana. Bu özel kumanda, biz bunu yapmadık, üretmedik. Bunu üretenler biliyor bu kumandayı nasıl kullanacaklarını. Biz bilmiyoruz ki ya El Ali'ye geri getiremezsek.
Soralım.
Kime soracağız?
ChatGPT'ye soralım.
Ya ne ChatGPT'si? Birkaç tuşa daha basalım, belki geri gelir. Bir şey söyleyeceğim. Bir ses geliyor, duyuyor musun?
Elif.
Ah geldi Alya. Nereye gittin Alya sen?
Ben bizim okula gittim. Bir de okulda gündüzdü.
Gündüz müydü? Şu an karanlık ama nasıl oluyor?
Demek ki bu bir gün sonrasını gösteriyor.
İleriyi falan mı gösteriyor?
Bence geçmişi görmüşüm.
Belki de geçmiş.
Sen nereye gittin? Ne okuluna gittin?
Maruz bizim.
Sizin okula gittin. Aa, geri geldin sonra.
Evet.
Senin sesini duyduk. Sen bize seslendin mi?
Evet böyle böyle yaparak seslendim.
Aa, gerçekten demek ki bu kumanda hem sesi de getiriyor.
Bir de orada böyle yağmur, ay yağmur diyorum, böyle hava sesi vardı, çok kötü.
Korktun mu peki?
Çok korktum.
Ya.
Yalnızdım. Nöbetçi öğretmenler de vardı.
Ya.
Keşke Elif bu kumandayı ben de deneme. Git oyuncak ayıda dene.
Ço- çocuk da deneyip durma ya. Sürekli çocuk da deniyorsun. Bir gidecek bir daha gelmeyecek. Ay Allah korusun ya.
Bebek olmuştum burada ya.
Ya anne ama benim de deneyesim geliyor. Ben de çocuğum, merak ediyorum.
O zaman şu oyuncak ayıda dene.
Ver bakayım şunu bir.
Ama o da geri dönmez.
Bir dakika, şuraya basarsak basayım mı? Şöyle Ali'ye doğru. Hii!
Anne ne yaptın?
Ya inanmıyorum, bu sefer de yanlışlıkla ben bastım. Alya gene gitti ya.
Of burası da neresi? Elif beni başka bir okula gönderdi. Kumandayı çok yanlış kullanıyor. Of burası neresi? İzmir mi? Ankara mı? Hiçbir yeri bilmiyorum ben ya. Bu okulu daha önce hiç görmedim. Bizim okulda değil Maruze.
Ya anne şimdi yemesem.
Of ya. Elif çabuk kumandayı beni al ve eve gönder. Of ben tekrar sesleneyim. Elif, Elif.
Ya bu Alya'ya yazık değil mi ya? Oradan oraya, oradan oraya. Acaba şimdi yine nereye gitti? Ya okula mı gitti? Başka bir yere mi? Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl okula gidiyor? Niye okula gidiyor acaba? Başka bir yer isteyince oraya gidebiliyor musun?
Ben sekiz rakamına basmıştım.
Ben de vallahi bilmiyorum ki. O zaman ne yapalım biliyor musun? Tekrar geri tuşuna basalım. Ee, geri tuşuyla tekrar Alya geri gelir o zaman. Nasıl olsa git, biraz önce denedik, geri geldi. Bu sefer de yine basalım. Hatta sen bas.
Evet, ben basayım.
Acaba Alya nereye gitti bu sefer? Çok merak ediyorum.
üç, iki, bir.
Hah geldi. Oh ya, neredesin kızım? Yine nereye gittin?
Anne bu sefer de bir tane okula gittim.
Geldim.
Adını da bilmiyorum.
Nasıl bir okuldu?
Okula gitmiş ya.
Okul geziyoruz.
Böyle bir tane liseler vardı.
Lise mi? Demek ki bu bir şey söyleyeceğim. Bu okula gitmeyen çocukları okula falan mı gönderiyor acaba? Bu yüzden mi üretildi?
Bir de Ali okula gidiyor ki.
Ama tamam da ok sürekli Alya'yı okula gönderiyor. Niye başka bir yere gitmiyor?
Çalışkan olduğum için olabilir mi?
Çalışkan olduğun için olabilir, evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Gelin oturma odasına geçelim.
Ama çok korkunçtu. Hiç kimse yoktu.
Kimse yok muydu?
Evet, sadece lise öğrenciler var.
Evet, ben olsam ben de...
Böyle şey vardı, aşçı vardı, şey voleybol oynuyorlardı.
Hmm, anladım. Bir şey söyleyeceğim.
Voleybol.
Ee, ya e, o kumandayı ne yapabiliriz? Bu kumandayı yok etmemiz lazım. Kaldırmamız lazım.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
Kendisini böyle basarak yok edelim.
Ya onu o şekilde yok edemeyiz. Başka bir şey düşünmem lazım.
Aldığımız yere geri koyalım.
Ben hemen telefondan biraz bakayım. Neler, na- nasıl bunu gönderebilirim bir bakayım ben hemen. Ya gerçekten sihirli kumanda yazdım Instagram'a. Bir sürü şey çıkıyor. Ah, bu ses de ne? Ses geldi. Kızlar. Kızlar. İnanmıyorum, yoklar. Nereye gittiler? Bu kumanda gerçek olamaz ya. Bu kadarı da olamaz gerçekten ya. Kızlar yok. Kızlar evin içinde bir yere gitmiş olabilirler mi? Hayır. Orada ışık yanmıyor. Bu tarafta da ışık yok. Kesin kumandayla bir yere gittiler. Kesin.
Ay biz nereye geldik? Burası market. Evet ama annem orada kaldı. Çok merak edecek. Ama gel birazcık dolaşalım ya. Çok güzel burası. Gerçekten ya. Neler alalım?
Çok tatlı. Sihirli kumanda bir gün bir kezlik işe yaradı.
Çok tatlı oldu. Ay sanki uy uyuyoruz.
Neyse gel ya gel.
Ben buna uyup sarılırım. Çok tatlı ya.
Ay bakar mısın?
Ay gördün mü?
Ethan.
Aa bak.
Neyse. Ethan, Emma, Not, Is- Isabella, Lavkon, Ada, Ava.
Orayı görmedin. Gel gel.
Ay, neyse.
Bunlar yumuş değil ama Elif bak yumuş.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Aa, bu ne ya? Şimdi Elif, şimdi biz nasıl eve gideceğiz geri? Ee, annem birazdan sanırım kumandaya basar. Ondan sonra biz de şimdi biraz gezinelim, tadını çıkaralım. Zaten annem bizi çağırır elbet. Hadi gel gidelim. Baksana.
Kumanda burada çünkü. Ya acaba şimdi geri tuşuna bassam geri gelirler mi ki? Bence gelirler. Biraz önce sonuçta Alya iki kere geri geldi. Ondan sonra burada bebekler yok oldu. Yine buna basacağım ve geri gelecekler. Umarım gelirler Allah'ım lütfen. Ya gerçekten başımıza bir dert aldık ya. Ya nereden geldi bu kumanda bizim eve ya? Hayır, yanlış bir şey olsa, bozulsa falan gitti çocuklar, nerede olduklarını asla bulamayız yani. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım gelirler. Bir, iki, burada geri tuşu var, ona basıyorum. Bir, iki, üç, bastım.
Oh ne güzeldi ya.
Ya kızım siz neredesiniz ya? Nereye gittiniz?
Metro.
Metroya.
Metroya mı? Me- metro markete.
Evet.
Ne yaptınız orada?
Şey ayda.
Ay yılbaşı şeyleri gelmişti.
Çok güzel.
Çok güzel
Böyle şapkalar vardı.
İyi de bir şey söyleyeceğim.
kardan adam vardı.
Bana sormadan niye bunu yaptınız?
Sen izin vermezsin diye.
Gerçekten buna bastınız ve gittiniz mi?
Evet.
Evet. Beşe bastık.
E kumanda niye sizle gelmedi?
Ha, çünkü biz böyle bastık, kumanda bizimle gelemez ki. Sadece biz, bizi ışın, ışınlandırdı.
Casus.
Yo, cansızı da ışınlandırdı.
Evet, demek ki kumanda. Bir şey söyleyeceğim. Bu kumandayı eğer üçümüz birden kullanırsak biz bir daha gittiğimiz yerden geri gelemeyiz. Bu, bu kumandayı ya baban nereden bilsin bu kumanda ne?
Baban.
Buna basayım da çocuklar geri gelsin demez ki, akıllarına gelmez.
Benzin de yakmıyor ha. İstediğin yere böyle bak yapıyorsun gidiyorsun ama geri gelemiyor.
Ya yani geri gelemiyorsun. Geri, hadi bu seninle gitse geri gel. Gel, gelebilirsin ama seninle gidemiyorsun. Bir de bir bozulsa ya pili bitse, sakın bir daha bunu yapmayın, tamam mı?
Onun bence geldiği yere geri bakarım. İki dakikalık gelir gider bence.
Bence bunu kapının önüne koyalım.
Çünkü sihirli kitap da şey olmuştu
Ama
Evet.
demişti.
eğlenceli.
Hayır, eğlenceli değil ama çok riskli. Bir dahaki sefere belki geri gelemeyeceğiz. Ya kızlar bir şey söyleyeceğim. Var ya, yanlışlıkla bir tane tuşuna bassak evi bile yok edebilir yani. O derece çok riskli bir kumanda bu kumanda. Bu kumandayı üretenler kesin bunu özel güçler için üretti.
Bence de.
Özel bir şey için üretti. O yüzden bunu e, bir şeyler yapıp geri göndermemiz lazım.
Bence de.
Bir şey söyleyeceğim kızlar. Ben şimdi içeriye gidiyorum. Bu kumandayı nereye e, götüreceğimize, nereye vereceğimize bakacağım. Belki kayıp ilanı falan vardır. Önemli bir kumanda çünkü. Özel bir kumanda. Siz bunu alın, tamam mı? Burada sakın heh, oraya koyun.
Şöyle saklayalım.
Hiç ellemeyin. Ödevlerinizi yapın. Ben hemen telefona bakıyorum ve geliyorum. Kayıp ilanı falan var mı bakıyorum, tamam mı? Sakın bak, sakın bir delilik yapmayın.
Tamam, sakın ellemeyiz.
Tamam. Ben hemen telefona bakayım. Mutlaka belki kayıp ilanı falan bir şey vardır. Hemen bakıyorum.
Elif, bu kumanda gitmeden sonra son kez bir yere gidelim mi? Nereye gidelim? A V M'deki oyun alanına gidelim. Çok güzel bir fikir. Kesinlikle buraya gitmeliyiz. Hadi gel gidelim. Ama kumanda lazım. Ama annem son kullanmayın dedi ama bir kerelikten bir şey olmaz. Zaten bizi geri getirdiği gibi yine getirir. Ben basacağım. Tamam. Üç. Alya seni oyun alanına gider. Getirdim bak, hadi gel oyun oynayalım. Annem hani kumandayı kullanacak. Ya kullanır, boş ver şimdi oyunumuz oynuyor. Çalışmıyor bunlar. Çalışmıyor. Gel gel bunlarla oynayalım. Kumanda çok işimize yaradı ya. Çok güzel yerlere geliyoruz. Şuna bak. Alya dondurma istiyorum. Acaba dondurma gelecek mi? Üç, iki, bir. Aa, geldi. Çok güzel ama çok soğuk. Aa, evet. Annem çok merak edecek bizi. Ya boş ver ya. Dondurmamızı yiyelim gidelim artık. Annem zaten dondurmaya da izin vermez de boğazımız şey olur diye. Evet.
Ya yine bir ses geldi. Umarım yine bir yere gitmemişlerdir. Eğer gittilerse bu sefer onlara inanılmaz kötü bir ceza vereceğim. Evet. Yoklar. Ve kumanda yine yerde. Demek ki yine bir yere gittiler. Ya bunlar ne kadar yaramaz bir çocuk. Hiç laf dinlemiyorlar ya. Başlarına bir şey gelecek. Sonra görecekler. Tamam, ben yapacağımı çok iyi biliyorum. Onları bir geri getirmeyeyim de onlar bir güzel bir korksun. Bir, bir güzel bir korksun. Ama ya kötü bir yere gittilerse? Ya çok kötü bir yerse? Ya beni şu an ağlıyorlarsa, anne anne diyorlarsa? Ya of, vicdanım hiç el vermiyor. Ama onlara bir ders vermeliyim. Bir ders vermeliyim çünkü sürekli gidiyorlar. Bence ben bunları geri getireyim kumandayla. Bu kumandayı hemen yok etmeliyim. Hemen geri getirip yok edeceğim. Evet. Basıyorum. E olmadı. E gelmiyorlar.
E bir daha bastım, bir daha gelmiyorlar. Ay inanmıyorum, gelmiyorlar ya. Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım bilmiyorum. Pili falan mı bitti acaba? Vuruyorum. Hayır hayır gelmiyorlar. Bir daha basacağım. Basıyorum. Hayır. Of şu an çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Neden geri gelmediler? Ne oldu acaba? Niye bu kumanda çalışmıyor? Çok mu fazla çalıştırdık bugün? O yüzden mi geri gelmiyorlar? Son kez deniyorum. Son kez. İnşallah gelirler. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Of anne! Niye bizi getirdin ya? En güzel yerindeydik.
Kızım siz iyi misiniz? Nereye gittiniz? Ödüm patladı. Bir de kumanda çalışmadı.
A V M'de oyun alanına gittik.
on kere. Nasıl ya?
Evet.
Siz kendiniz mi gitmeyi istediniz?
Evet. İstediğimizde getiriyor ki. Sadece değişik bir rakam yazacaksın. Uğurlu rakamını.
Yani istediğinizi söylüyorsunuz, sizi oraya götürüyor.
Aklından düşünmen yeterli.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Ne oldu biliyor musunuz? Kumandayı on kere bastım bastım geri tuşuna, geri gelmediniz. Ya bir şey olsaydı? Ne yap?
Çünkü neden gelmedi? Çünkü oyunumuz yarım.
Bir de tek başına A V M'de çok riskli. Bir daha sakın böyle bir şey yapmayın. Zaten şimdi bu kumandayı yok edeceğim. Tamam mı? Yok edeceğim bu kumandayı.
Hayır. Hayır. Bu arada çekiçle vurma yoksa sen de yok.
Hayır canım, öyle bir şey yapmayacağım. Dışarıya koyacağım, kendini imha etsin. Alsın götürsünler ya. Bana ne, istemiyorum. Kim alıyorsa alsın. Baksana yok, gideceksiniz bir daha sizi bulamayacağım ya.
Elif Su'nun arkadaşlarına şey yapsın.
Ama anne.
Ne anne? Tabii çok rahat değil mi? İstediğin yere fın vın vın gidiyorsun. Hayır istemiyorum artık. Bu kumandayı götürüyorum.
Hayır.
Hayır. Siz ne yaptınız A V M'de?
Böyle şey, e, böyle çekiçlere vurduk.
Oyun böyle evet.
Oyun mu oynadınız?
Top böyle attık. Doldurma yedik.
Dondurma mı? Parayı nereden buldunuz?
Kumandaya seslendik, yaptı.
Kumandayı seslendik yaptı.
Bu, bu kumanda çok fena bir kumanda gerçekten. Hayır hayır, siz buna kötü alıştınız.
Şurada bir Adana kebap şey yapsana, burada yiyelim mi?
Odana ya saçmalama, ben bu kumandayı geldiği yere iade ediyorum. Götürüyorum. Evet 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 evet.
Hayır. Anne.
Açın kapıyı, kapıyı açın.
Hayır, açmak istemiyorum.
Kusura bakma, bu kumanda size yaradı, bana değil. Al. Bay bay kumanda, bay bay. Bir daha gelme.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Güle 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 güle, kapat kapat kapat. Yürü. Ha, istemiyoruz seni artık. Bay bay. Heh.